İbrahim az çek.
Saygıdeğer Çakıllı halkı,
Getir abi.
önce hepinizi saygıyla selamlıyor. Allah'ın rahmet ve mağfireti cümlemizin üzerine olsun diyorum. Arkadaşlar, bülbülü altın kafese koysanız der ki vatanım Bağdat'tır. Ben de aciz kardeşiniz vatanım Çakıllı diyor ve içimdeki vatan sevdasının en güzel kanıtı olan köyümüze yazdığım şiirlerden birini sizlerle paylaşıyor ve diyorum ki: efsaneler diyarı canım Çakıllı, Gleydus diye Rum'dan kalmadır eski adı, Çallıdere'nin alışlarının kalmamış tadı. Unutma tarihini ey insan evladı, efsaneler diyarı canım Çakıllı. Götlez'de insanlar yaşamış, durur hala izleri, Erdaş'a bakınca maziye götürür bizleri. Tandırın dumanından ıslanmış anamın gözleri, efsaneler diyarı canım Çakıllı. Yalnız Armut'ta var bir keramet tamamen farklı, her bir kederlerinde bir tarih saklı. Dünya yalandır diyenler ne kadar haklı, efsaneler diyarı canım Çakıllı. Küçük kaleyi insanlar yapmış, acep ne için? Anam bacım kuyruğa girerdi bir kap su için. Taşından toprağından maziyi anarak gelin geçin, efsaneler diyarı canım Çakıllı. Zile yolundaki örende kimler yaşardı? Saylıktan gelen sular sel gibi taşardı. Dedem okuzları çifte koşardı. Efsaneler diyarı canım Çakıllı. Asırlık perit çıkar karşına bakınca bağlara, güz geldi yine duman çökmüş dağlara. Bezirane örenler götürür eski çağlara, efsaneler diyarı canım Çakıllı. Babaktepe yanardağ idi vaktin birinde, nelere şahit oldu Celeboğlu kandiller durur yerinde. Orakla çapayla düşerdi yollara millet sabahın köründe, efsaneler diyarı canım Çakıllı.
Çin'den Viyana'ya kervanların yolu bizden geçerdi. Atam dedem yolma yolup eliyle orak biçerdi. Öğün vakti yığının dibinde ayranlı çorba içerdi. Efsaneler diyarı canım Çakıllı. En güzel ev bezirane kelerdi. Akşam olur koyun kuzu melerdi. Anam kalbırınan bulgur elerdi. Efsaneler diyarı canım Çakıllı. Tarihin anlatmakla bitmez, yeter sanırım. Pınarından bir avuç su içsem kanarım. Dünyada bitmez sevgin, ahirette de anarım. Efsaneler diyarı canım Çakıllı. Efsaneler diyarı canım Çakıllı. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Mehmet abimize duygu dolu şiiri için çok teşekkür.